Hepinize merhaba arkadaşlar. Duman Ailesi kanalına
hepiniz
hoş geldiniz. <laughs> Beyza sen yine şaşırdın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Duman Ailesi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne çekeceğiz?
Annemin saçlarını ben yaptım bu arada.
Yalnız burayı böyle yapmışsın, burayı böyle yapmışsın. Bu arada TikTok'ta da canlı yayından yaptı.
<laughs> Sesim gitti.
Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz? Bugün Mandal Challenge oynuyoruz. Evet, aklıma çok güzel bir oyun geldi. Beyza'nın neden olmasın? Neden biz Mandal Challenge oynamıyoruz?
Anne bana niye almıyorsunuz? Bizde niye yok?
Aç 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 aç.
Anne, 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 kız, anne.
Aa. Evet, evet.
Evet. Pembeler benim bu arada.
Ne alaka? Kırmızılar da benim. Evet. Şimdi oyunumuz şöyle. Ben Beyza'ya soru soracağım. Beyza bana soru soracak. Bilemeyen suratına ama kesinlikle suratından bir olması gerekiyor. Kulağa kadar olabilir, gıdığa kadar. Yani buralara kadar. Mandal takacak. Yani sonuçta kim pes ederse, dayanamazsa
Ben dayanırım ya. Ben
o kaybedecek.
Ben dayanırım bu arada.
Hadi bakalım.
Birazdan yaşanacak.
Birazdan yaşanacaklardan biz sorumlu değiliz arkadaşlar. <laughs> Hadi başlıyoruz o zaman.
Ben bir kayınbabama yemek götürüyorum.
Götürüp geliyor.
Evet. Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Ben mi sorayım?
İlk sen sor.
İlk ben sorayım. Tamam. O zaman şunu soruyorum sana. Ben en en son saçımı hangi renge boyadım?
En son diplerini boyadım. Ama hangi renk? Açıcıyla yaptın.
Yandın. Açıcı değil. Boyayla cila uygulaması yaptım.
Tamam, açıcı yaptı, sonra boyayla cila uygulaması yaptı.
Mandal tak. <laughs> Aa, ben takacağım, tamam.
Sen takacaksın. Ben nereye takacağım? Aha, burnum olmaz.
Neden olmuyormuş?
Anne. Anne çok acıtır. Anne kulağıma falan tak.
Sıra sende. Sıra sende.
Anne kulağıma falan tak.
Hayır.
Anne hissediyorum, gözlerim yaşarıyor şu an.
<laughs> Hayır. Sıra sende.
Aa, çok acıyor. Tamam. Benim küçükken en çok oynamayı sevdiğim şey neydi?
Senin küçükken en, en çok oynamayı sevdiğin şey.
Oyuncak işte.
Oyuncak mı? Emzik.
Yandın.
Ne?
Ayıcıklar tabii ki. Sana kırmızı.
Bana kırmızı tak.
Seni nereye takacağız? <laughs> Çok acıtması lazım. Her yerine takabiliyor muyum?
Evet.
Gel buraya.
Ya Beyza kaşın. <laughs> <laughs> Kaşım. Gözüm kapanmıyor.
Ay ay şurada bir şey diyeyim mi? Şöyle bir an tutup çekmem yok mu? Ay nasıl acı? <laughs>
<laughs> Aslında fena olmadı ha.
Ay çok acıyor.
Tamam, ben mi soruyorum?
Evet. Gözlerim yaşarıyor.
Eh, tamam. Ne sorayım? En son hangi filmi izledim?
Oha. <laughs> Anne göz. Ay. Hmm, dur düşünmem lazım. Beraber izlediğimiz film mi?
Hayır. Benim izledim.
Anne ben nereden bileyim ya?
Bilseydim.
Squid Game.
Hayır.
Neydi? Sen de bilmiyorsun.
Pembe bir parça.
Sen de bilmiyorsun.
Prenses Gelin. <laughs> Bak bugün izledim hem de.
Diğer burnuma takma.
Dudağını getir.
Aa tamam, hiç acıtmıyor mu? Ay <laughs> kanama oluyor. Dur. <laughs> Ama burnum yanıyor şu an ya. Anne burnum.
<laughs> Benim tipime bakar mısın? Gözüm bir şey oldu. Hadi.
Aa, çok komik.
Sor sor sor.
Hmm, benim en son dinlediğim şarkı.
En son az önce aşağıda dinledin ya.
Tamam o zaman başka bir şey söyleyeyim.
Ama hatırlamıyorum ki.
Anne konuşurken <laughs> çıkıyor kayıyor.
Kızımın içinde bazen domuz olabildiğini düşünüyorum.
<laughs> Ee, aklıma bir şey gelmiyor ya.
Hızlı ol.
En son saçımı hangi renge boyadım ben?
<laughs> Boyayla boyadın.
Hangi renk ama?
Sarı.
Hayır.
Karamel.
Hayır. Bilemedim. Koyu kumral.
Biliyorum Beyza, boyayı ben söyledim hatta.
Koyu kumral.
Koyu kumral mı?
Evet. Allah.
Bari diğer gözüme taktı.
Onlar arkada lavlar. Birini takabilirim. Ay şunun üstüne. Şöyle.
Ya bu ne ya? Oha, orası çok acıyor.
Tamam. <laughs> Tamam sen de.
Ben de. En son içtiğim sıvı.
Su. Su. <laughs>
Bildi.
Ay, ben sorayım dur.
En son su içmiştim.
Hmm, benim TikTok'ta en son paylaştığım şey kaç beğeni aldı?
En son senin sayfanda mı?
Hı hı.
üç yüz.
Beğeni.
üç yüz.
Hayır. Oh.
on yedi mi? <laughs> Çok düşük.
<laughs> Gözüme çıkıyor.
İyi rezil. <laughs> on yedi ne be?
Ee, ne peki?
Tak.
Dur şunu da çek.
Ya Beyza her yerim varken neden orası?
Aa! Bilmiyorum, öyle çok komik duruyor.
Seveceğim. Acıtıyorsun ha, acıdı.
<laughs> Pes edebilirsin. Ay takamıyorum.
Beyza takacak mısın artık? Acıyor çünkü. Kızım oraya takılmıyorsa başka bir yere tak ya.
<laughs> Burnum hissetmiyorum.
Sen görürsün şimdi.
Sor. Onlar arkadan av av av.
Hmm, geliyor soru, hazır mısın? Benim TikTok'ta en son paylaştığım video kaç aldı?
Anne ben onu nereden bileyim?
Bilemem artık. Madem öyle.
on.
Ne?
on K.
on K. Hayır. dokuz bin yedi yüz.
Yakın ama.
Saymıyoruz. on K değil ama.
Gözüm kapanmıyor.
Hı.
Anne.
Şu yanağını.
Ananı satayım. Aa çok acıyor. Aşırı acıyor. Tamam. Sanki yürü öyle yalanlama makas almış gibi.
Arkadaşlar yanağından tık makas aldım.
<laughs> Çok.
Ya gözüme nasıl taktım Beyza bunu? Aha düştü düştü sayılmaz.
Hayır. Hayır. Aha düştü sayılmaz.
Beyza şunu biraz düzelteceğim de gözüm çok kötü.
Tamam düştü sayılmaz. Bu ne ya?
Ah.
Ananı satayım ben sana sayılmış.
Çok korkunç.
Harbi ya bir de böyle bir görse. Anne cimcik.
Ya ama oradan çıkıyor, ne yapabilirim?
Tamam dur o zaman. Sen şöyle burnuna. Gözüme çıkıyor.
İçine kadar soksaydım Beyza. Ah.
Ya saymıyorum.
Ah. Çok mimimi oynattım bak. Bunu buraya tak. Ay burun çok acıyor.
Aa kaşın. Ananı satayım. Kaşın çok kötü.
Ah!
Güldürme.
Az önce burnuma soktum, şimdi ağzıma takıyorum. Ah. Beyza çok bitti.
Tamam bir dakika. Sende bir tane daha vardı.
Tam buradaydı işte, ben takayım dur. Heh.
Tamam. Ben mi soruyorum?
Evet. Çok acıyor şu an, pes edebilirim.
Dur düşünmem lazım. Benim en sevdiğim içecek ne?
Sen en sevdiğin içecek?
<laughs> Konuşurken zıplıyoruz.
Ice tea. Bildim ama Beyza.
Kola. Anne kola.
Kola mı?
Anne kola.
Ya çok acıyor, çok acıyor. Nereye takacaksın acaba?
<laughs>
Aaaa!
Ay çok komik.
Anne konuşamıyorum.
Dur bunun resmini çekmem lazım şu an. Yan dön ya.
Tamam.
Ay.
Arkadaşlar ben dayanamıyorum galiba, pes edeceğim.
Pes et.
Hayır etmeyeceğim.
Sor.
Soruyorum. Benim en son en en son, en çok sevdiğim müzik. Müzik. Dinlediğim müzik.
Dur güldürme.
Çok acıyor şu an.
Biz niye sarı lacivert sarı kırmızı yapmadık?
Hadi.
Şey, hmm, benim en sevdiğim renk.
Beyza ben sordum ya sana. Benim en çok sevdiğim müzik dedi.
Ha ben niye soruyorum? <laughs> Dur bakayım düşüneyim. Ee,
Ben hazırlayayım da bilemeyeceğim için.
anne dur ya.
Hadi Beyza hadi.
Hmm,
Hadi Beyza hadi.
Kuzey Yıldızı'nın şarkısı. Ya of. Aa, ananı satayım. Aa!
Bana bunu yaptın ya.
Anne kemiğime geldi.
Beni hiç alakadar etmez. Sor.
Ee, aa çok acıyor. Aa çok acıyor, aşırı acıyor. Gözlerime bak, kıpkırmızı oldu ya. Tamam. Benim en sevmediğim kahvaltılık.
En sevmediğim kahvaltılık.
Evet.
En sevmediğim kahvaltı. Pekmez.
Evet. Of ya.
Ben soruyorum.
Tamam. Söyle.
Benim en sevmediğim yemek.
Oha bunu hiç bilmiyorum ki.
İşte benim hakkımda hiçbir şey bilmiyorsun. Anca mandal yapıştırıyorsun.
Ee, mandal yapıştırıyorum çünkü sen de bilmiyorsun.
Şu an. <laughs> Hadi.
<laughs> Aa çok acıyor. Ee,
Aa, burnum çok acıyor. Hadi.
ne demiştin?
Benim en sevmediğim yemek.
Hmm, ama sen her şeyi yiyorsun ya.
Ne diyorsun lan? Ne demek her şeyi yiyorum ben ya? Benim de zevklerim var.
Ya of şey
Ne demek her şeyi yiyorum? Benim de tercihlerim var.
sallayacağım ya. Tarhana çorbası.
Hayır.
Neydi?
Aa, kapuska.
<clears throat> O ne ya?
Ara. Aa, çok kötü.
Ya adını bile ilk defa duyuyorum ya.
İşte o yüzden eve dahi sokmuyorum. Siz dahi bilmiyorsunuz. <laughs> Eve dahi almıyorum o yemeği.
Bir şey diyeceğim, o çok kötü bir şey. Au.
Au.
Gözle.
<laughs> Au.
<laughs> Au.
Çok canım acıdı. Çeksene şunları.
O zaman pes et.
Hayır.
Anne burnun kıpkırmızı oldu.
Hadi Beyza hadi. Dayanacağım.
Ee,
Bu arada bunu kaybeden kaybeden kişi bir sonraki videoda erkek olacak. Haberiniz olsun. Bu oyunu kaybeden kişi bir sonraki videoda erkek olacak.
Aa, dur düşünmem lazım. Benim en sevdiğim yemek.
Senin en sevdiğin yemek. Senin en sevdiğin yemek biliyorum. Tarhana çorbası. Yayla çorbası.
Başta söyleyecektim. Bir de bak yayla çorbası, bir de yaprak sarma.
Ya yayla çorbasıydı. Yayla çorbasıydı.
Aa, oha.
Çıkartamazsın.
Çıktı çıktı.
Videoda izleyeceğim. Çıktı mı çıkarttım.
İzlersin.
Çok acıyor. Aa, çok acıyor.
Pes et. Ben asla pes etmem.
Evet, sıra sende ben.
Sen de.
Ben soruyorum.
Evet. Arkadaşlar şu halimize bakın ya.
Benim en sevdiğim arkadaşım.
Sen ayrımcılık yapmazsın, hepsini seviyorsun.
Hayır, en sevdiğim.
Hayır, önceki videoda öyle demiştin ama.
Hayır, bir tane var.
Tamam o zaman bir tane Hanife teyze.
Evet, öyle.
Evet. <laughs>
<laughs> Ne söyledik? Sen sor o zaman.
Eee
Gözüm çok acıyor. Çok acıyor. O video çok işkenceli bir video ya.
anne burnumu hissetmiyorum ya.
Aa!
Aa!
Katlandığım acılara değsin.
Benim en sevdiğim hayvan.
Senin en sevdiğin hayvan kedi.
Aa, benim canım acıyor.
Sen, hadi sor.
Sen soruyorsun, ben soruyorum.
Benim en sevdiğim hayvan.
Aa, burnum.
Benim en sevdiğim hayvan.
Kedi.
Hayır.
Ya maymun.
Hayır.
Ya anne önceki videoda maymun demiştin.
Kaplandı, kaplan.
<laughs>
Kaplanları çok seviyorum.
Kapuslan diye bir hayvan mı var?
Gel buraya. Takacak da yer kalmadı. Şuraya tak. <laughs> Konuş.
Aa, tamam, çok acıyor.
Konuşabiliyor musun?
Ne?
Konuşabiliyor musun?
Evet.
Sor.
Evet. <laughs> Evet.
Sor. Çok sor. Çok canım acıyor. Çok.
Ee, benim en sevdiğim araba markası.
Bu daha iyi.
Hyundai değil.
<laughs> Ne?
B M W.
Aa. Tak o zaman. Tak tak tak.
Nereye takacağım ya?
Çok acıyor. Aa!
<laughs> Ay gülmekten yaşımına gireceğim şimdi.
<laughs> Çok acıyor şu an.
Sen, sen sorun evet.
Sen acıyor.
Acıyor da ben uzun uzanmıyorum senin gibi.
Şu yanağındaki çok felaket acıyor. Ben mi soracağım?
Benim burnum çok acıyor.
Aa, benim en sevdiğim, en sevdiğim içecek.
<laughs> Kola.
Hayır.
Ya önceki videoda kola demişti.
Tamam, kolaydı kolaydı.
Kolay kolay.
Sor sor sor.
Ee, e, ben sadece arabalarımı çok seviyorum yoksa motorlarımı?
Motorları.
Evet. Hayır düştü. <laughs> Hayır düştü ne ya? Ah! Pes mi ediyorsun?
<gasps> Anne burnuna bak. Arkadaşlar ben kazandım. Ah.
Burnumdan sümük geldi.
Bir şey diyeceğim.
Acıdan burnumdan sümük geldi.
Şunu bir taksana.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Bir tak, bir şey deneyeceğim seninle. Bak bir şey göstereceğim. Bekle bekle. Olmadı ya, bir anda çekecektim şöyle.
Beyza, şu yanağım çok felaket acıdı.
Sen benim suratıma bak, bak yakından bakın şimdi suratıma. Sen bir yakından göster şu burnunun kenarını. Nasıl şey olmuş.
Burnumu görüyor musunuz? Arkadaşlar anlatmaya göre bir de gözlerimin yaşına bakın. Gözümün yaşına bakın.
<laughs>
Ama en çok yanağım acıdı.
Aa. Ama ben dedim size ben pes etmem, ben kazanacağım biliyordum.
En çok, en, en çok yanağım acıdı.
Ben bu arada devam ederdim ha. Sen pes etmesen. Ben yine devam ederim arkadaşlar.
Şimdi ne olacak? Sonraki videoda ben kadın mı olacağım?
Bak şimdi buradan ne geliyor?
Erkek mi olacağım?
Evet, erkek olacaksın. Katil terlik. <laughs> Eder.
Arkadaşlar videomuz kısa ama öz oldu. Bu video aslında diğer video için diğer video için bir ön bir videoydu.
Evet. Daha güzel videolar gelecek ama arkadaşlar.
Çok acıdı ama canım çok acıdı.
Evet.
Hepinizi çok çok öpüyoruz. Kanalımıza abone olmayı
Ve like atmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın.
ve ve unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.